Hepinize yeni bir videodan Newmix ürünlerinden yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle göstereyim. Şöyle daha kutusunu açmadım. Gördüğünüz gibi Newmix ürünlerimiz geldi. Orada da iki tane var. Onlar da lastik parlatıcıyla genel temizleyici. Lastik parlatıcıyı zaten seviyorum. Bu ürün yeni çıkmış. E, reklam olarak istedim. E, videosunu çekeceğim için ama e, şu an onu dönemsel yaptıklarını, şu an o dönemde olmadıklarını söylediler. Ben de dayanamadım. Kendim parayla aldım. Yani normal bir müşteri gibi aldım. Bu yüzden ona göre değerlendirme yapacağım. Şöyle paketi açayım. Şöyle kutuyu açtığımızda demir tozu sökücü. Gördüğünüz gibi kapağı bu şekilde ama yedek kapağı var. Yine yanında küçük bir ürün göndermişler. Sıvı el sabunu Newmix'in. Ayrıyeten başlığı ve ayrıyeten aldığım cilalı oto şampuanı beş kiloluk. Bayağı küçük duruyor ama çok ağır, beş kilo. Ee, şu şekilde de bir kağıt göndermişler. Faturası olması lazım. Şimdi bu demir tozu temizleyici tam olarak nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Jantlarda kullanılıyor ve jant ilk defa bu kadar kirli. Araç bir aydır bende değil. Instagram'dan takip edenler bilir. Bunu kullanacağız. Üstüne bir okuyayım. Jant ve kaportaya uygulanacak yüzeyi püskürtür. beş dakika ürünün etki etmesi beklenir. Demir tozu olan yerler mor renkte akmaya başlayacak. Bunu iddia ediyor. Mor renkte akacağını iddia ediyor. Sonrasında tazikli su ile, tanzikli su ile durulanır. Plastik bölgelere maskeleme yapılarak kullanılır. Tek dikkat etmemiz gereken güneşin altında uygulamamak. Ve gördüğünüz gibi gün batımında çekiyorum bu videoyu. Yetiştirebilmem lazım. İçindekiler yazıyor, uyarılarımız yazıyor. Yeniden kullanmadan önce de yıkamamız gerektiğini söylüyor. Ürünü şuraya koyayım. Bunları bir köşeye çekeyim. Önce aracı bir durulayacağım çünkü araç çok kirli. Dediğim gibi yaklaşık bir aydır yıkanmıyor. El sabununu da merak ettim. Böyle el çatlatmayan cinsten bir şeyse güzeldir. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı bir kirli. Yine marka jantlar vesaire. Paspaslar. Gördüğünüz şekilde. İsterseniz durulamayla başlayalım. Jantlarımız çok çok sıcak değil. Hafif bir ılıklık var. Yoldan gelmiştim iki saat önce yaklaşık. O yüzden hem önceki tozunun akması için hem de biraz soğuması için suyla işlem uygulayacağım. Zaten bunda şu an yüzeyinde olan kirler bir miktar gevşiyor ve akıyor.
Eğer morarma işlemini görürsem direkt ince fırçamla, detay fırçamla, pardon kalın fırçamla jantlara girişeceğim. Şimdi şöyle sprey konumuna getireyim. Kapakta herhangi bir sorun yok. Sağlam bu sefer. Geçen kırık gelmişti. Şöyle biraz çalkaladım. Ondan sonra sıkıyorum. beş dakika bekleyeceğim. Biraz dursun, aksın. Ondan sonra bir tane daha sıkayım, yeterli zaten. Vallahi helal olsun. Gördüğünüz gibi demir tozlarımız demirleri, tozlarını sökmeye ve mor mor lekeler oluşturmaya başladı. Biraz daha bekleyip durulayacağım. Yani o kapak fotoğrafındaki kadar e, abartılı durmasa da bayağı bir morardı. Yani ben bu, bunu bile beklemiyordum yani. Biraz aldatmacı olduğunu düşünüyordum. Newmix yani helal olsun, bu işi de başarmış. Öncelikle bir duruluyorum. Ondan sonra yine uygulayacağım. Sadece nasıl aktığına bakmak istedim. Gördüğünüz gibi fırçasız olursa, hiç fırçalamazsanız şu lekeler kalıyor. Bunlar çünkü normal çamur izleri. Ama büyük ölçüde kiri temizliyor. Şu ön tarafa da sıkmıştım kaputun önüne. Kaputa da uygulayabiliyorsunuz ya da işte kaportaya. Şimdi fırçasız cilalı oto şampuanıyla arabanın tüm yüzeyini yıkayacağım. Yalnız akışı da mosmor su akıyor. Gördüğünüz gibi. Burada çok güzel olmuş. Ama o siyah lekeler çıkmıyor. Onları fırçalamak lazım. Fırçasız cilalı oto şampuanımızın rengi şeffafmış. Şu şekilde deniyorum. Tavanımız siyah. Tavanda daha çok etkisini gösterecektir. Ben yalnız kokusu çok güzel. Demir tozununki güzel değildi ama cilanınki güzel. Ben Carpex'inkini çok beğeniyordum. O da çok ciddi derecede parlatıyordu. Bakalım bu nasıl bir etki bırakacak. Çok kirli araç. Fırçalı olan da var. Hani fırçayla yıkayanlar için. Farkı nedir bilmiyorum. Belki <laughs> yani fırça, fırçayla araba yıkayanlar daha dikkatsiz olduğu için belki de arabaya daha çok kimyasal uyguluyordur. Ya da benzinlikler için bir ayrımdır. Benzinliklerdeki köpük. Hani fırçalı oto yıkamaya girerken Onu kullansınlar diye olabilir. Bu şekilde sabunluyorum. Bakalım yıkayınca etkisini göreceğiz. İlk yıkamayı bitirdim. Gördüğünüz gibi cilalı şampuanın etkisi. Ve sular da daha kolay kayıyor üzerinde. Böyle güzel bir etkisi var. Jantlara ikinci kez demir tozunu uygulayacağım. Ondan sonra bu sefer fırçayla temizleyip jantları ince detayları da halledip durulayıp kurulayacağım aracı. Bu kadarlık buraya yeter. En kirliler önler. Önlerde disk fren olduğu için daha kolay kirleniyor. Disklerin yapmış olduğu bir iz var. Gördüğünüz gibi arkalarda pek bir şey yok. Ama ön taraflarda daha çok kalıntılar var. Ayrıyeten şöyle sürtmediğim yerler var. Mesela burası temizlenmedi. Süngerle geçmeyi unutmuşum. Farkı görüyorsunuz. Şuralar temizlenmiş yerler. Şuralarda hep lekeler var. Bir tane de şurada vardı. Gördüğünüz gibi temizlenmeyen yer ve temizlenen yer. Yine de bayağı bir az kaldı. Fırçayı sürter sürtmez oralarda fırçaya geliyor zaten. Köpürüyor. Yani bunu direkt jant temizleyici olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Oto şampuanını gördüğünüz gibi detay yerlere uyguladım. Tüm aralıklara fırçayla. Ee, bazı olmayan yerler vardı oralara. Şuralar gibi, bunlar çok yumuşak fırçalar olduğu için çok zarar olmuyor. O yüzden tekrar sünger vurmak istemedim. Süngeri yıkamıştım. Buraları genelde fırçayla alıyorum çünkü daha etkili oluyor. Daha kolay oluyor benim için de. Yine şuralara uyguluyorum. Aradaki kirlerin tamamen gitmesi için. Ha, etkiliymiş gerçekten. Ee, hem parlattı gördüğünüz gibi. Bu siyah da daha iyi gözükür. Ayna gibi oldu. Hem de Yani kokusu sonradan pek gelmedi. Ama yine de bayağı bir etkili. Jantlarımıza gelirsek jantlarda hiçbir leke kalmadı diyebilirim. Gördüğünüz gibi aralarda falan fırçayla tek dokunuş yetiyor. Sadece dokunmanız yeterli. Şu aralıkları alacağım. Ondan sonra durulayıp kurulayacağım. Buralar da önemli. Kurularken de buraları unutmamak lazım. Şöyle içlere kadar iniyorum. Ben şuralara da tutabiliyorum su. Çünkü elektronik herhangi bir şey yok kapıda. Cam açma düğmeleri ortada biliyorsunuz. Şu altların kirini görüyor musunuz? Mutlaka temizlenmesi gerek. Şöyle bir son görüntüyü paylaşıp kapanışı yapayım dedim. Gördüğünüz gibi Newmix bence başarılı. Paspasları şöyle köpürttüm. Kaydırıcılık güzel. Cilanın etkisi. Gördüğünüz gibi valla güzel parlattı. Bazı yerlerde işte kalan şeyler vardı. Onlara da elimi şöyle bile sürsem çıktı gitti. Ee, jant temizleyici. Şöyle jantları gösterelim. Valla temiz. Bakın şurada kalmış mesela ama elimi sürsem gider bak. Gördünüz mü? Öyle çözüyor yani kiri. Son kez bir durularım zaten. Ondan sonra da kurulama aşamasına geçerim. Yani alınır mı derseniz güzel gerçekten. Zaten bunların fiyatı uygun ürünler. Ee, bu beş kiloluk yıkayıcıyı fırçasız cilalı oto şampuanını kaça aldım? Yani otuz elli T L arasında bu ürünlerin fiyatları değişiyor. Cila etkisi mükemmel. Zaten tabi arabada cila var ama yine de etkileri güzel. Böyle üstündeki kayganlık hissiyatı vesaire çok güzel. O zaman videoyu burada sonlandıralım. Kısa ve öz bir video olduğunu düşünüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.